Merhaba arkadaşlar. Bugün de Yummy ve Huzur'un aylık ihtiyaçlarını almaya gidiyorum. Pet Shop'a. Biraz dedim, biraz etrafı görelim. Bu Covid şeyinden eve kapandık. Hiçbir şey göremiyoruz. Biraz temiz hava alalım dedim. Ay, yoruldum bugün, bayağı bir yoğun gün geçirdim. Bugün Antalya'da havalar bayağı bayağı bir rüzgarlı. Dün de öyleydi. O yaz güzel sıcaklar azaldı. Düştü yani sıcaklar ama yine Antalya'nın havası çok güzel. Seviyorum Antalya'yı. Böyle. Fazla pek etrafta bir şey görülmüyor ama geldik zaten Pet Shop'a. Yummy'yle Huzurcuğum. Bakın böyle güzel kafesler var. Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Biraz ihtiyaçlar var, almaya geldim.
Tamam.
Aynı zamanda video da çekiyorum. Bir teşekkür.
Tamam.
Bana 5 kilo British için kuru mama.
Tamam. British değil mi?
Aha.
Tamam.
Bakın.
5 kilo dediniz.
Evet. Burada kumlar. Bütün hayvanların ihtiyaçları var.
Kolay gelsin. Sağ olun.
İlaçlar. Böyle. Bu tarafta oyuncaklar var. Çok güzel. Kumlar. Burada yaş mama, ödül mamaları, bağışıklık sistemleri için ilaçlar. Hemen kedimiz de geldi zaten bir tane. <laughs> Burada da böyle tırnak makasları hayvanlar için, tasmalar, yataklar, böyle. Kum alacağım.
Lavanta. Bundan bir tane daha var mı lavanta?
Lavanta mı? Maalesef. Pudra var, sabun var.
Bir tane de şunu alayım o zaman. Aylık alışveriş.
Biraz
Yaş mama.
Hangisi aldık abi? Etli olsun. Çünkü az kalınır. Şu anda etli, tavuk eti var, bir de somonu var. Somon var.
Buna yardım eder misiniz? Bunları alır mısınız?
Alayım.
5 tane. Bir de bana geçen bağışıklık sistemi için. Neyse arkadaşlar. Pet shop'umuzu gördünüz. İhtiyaçları da karşılıyorum. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Beğenip abone olup izlerseniz seviniriz. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.